Doğal sayıları okuyup yazma. Bunun için önce rakamdan başlayalım. Onluk sayma sisteminde kullanılan sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gibi sembol veya işaretlere rakam denir. Onluk sayma sisteminde kullanılan rakamların sayısı on tanedir. Sayma sayıları, saymada kullandığımız, mesela sınıfımızı, sınıfımızdaki erkek öğrenciler, kız öğrenciler, sınıfımızdaki sıraları, okulumuzdaki sıraları, okulumuzdaki öğrencileri, öğre-, okulumuzdaki öğretmenleri saymada kullandığımız sayılar var. Bu sayılar, bu sayılara sayma sayıları diyoruz. Tanımı ise sayma sayıları, varlıkları, nesneleri sayma işinde kullanılan sayıların her birine sayma sayısı denir. Sayma sayıları birden başlar ve sonsuza kadar devam eder. Şimdi sayma sayılarını büyük S harfiyle gösteriyoruz. Şu şekilde sayma sayılarını gösterdik. Birden başladık. iki, üç diye devam ettik. Bu sonsuza kadar devam eder gider. Doğal sayılar, sayma sayılarına sıfır sayının katılması ile elde edilen sayılara doğal sayılar denir. Doğal sayılar sıfırdan başlar, sonsuza kadar devam eder. Doğal sayıları büyük N harfi ile gösteriyoruz. Şu şekilde sıfırdan başladık. bir, iki, üç diye sonsuza kadar ne yaptık? Gittik. Buna doğal sayılar diyoruz. Şimdi doğal sayılarla sayma sayıları arasında bir ilişki var mı? Evet. Doğal sayılarla sayma sayıları arasında bir ilişki var. Doğal sayılar sayma sayıları kapsar, içine alır. Şimdi doğal sayıları buraya bir yazalım. Sıfırdan başladı. bir, iki, üç, dört diye devam etti. Sayma sayılar da bu doğal sayıların içinde yer alıyor. Şu şekilde gösterirsek sayma sayıları eşittir. bir, iki, üç diye devam eder ve sonsuza kadar gider. Kısaca sayma sayıları doğal sayıların içinde yer alır. Veya doğal sayılar sayma sayıları içine alır, kapsar. Şöyle gösterecek olursak, bu bir küme sayma sayılarının içinde yer aldı. Yine ikinci bir küme, bu da doğal sayıların içinde yer aldı. Doğal sayılar, sayılar sayma sayılarının içine alır veya sayma sayıları doğal sayıların içinde yer alır şeklinde söyleyebiliriz aralarındaki ilgiyi.
Doğal sayıları sayı doğrusunda gösterme. Doğal sayılar sayı doğrusu üzerinde sıfır ile başlar. Birer birer artarak sağa doğru devam eder. Sıfır başlangıç noktası, referans noktası, orijin olarak adlandırılır. Şimdi burada sayı doğrusunu şekilde görüyoruz. Sıfır, burası nedir? Başlangıç noktası. Sıfıra başlangıç noktası diyoruz. Başka ne denir? Orijin denir. Veya referans noktası denir. Sağa doğru sıfırdan başlar, sağa doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gittikçe sonsuza kadar genişler, yani büyür. Demek ki doğal sayılar sağa doğru ne yapar? Sıfırdan uzaklaştıkça büyür, sıfıra yaklaştıkça küçülür. Onu da şöyle belirtebiliriz. Mesela dört sayısı altı sayısından küçüktür. Şöyle dört sayısını işaretliyorum. Burası A olsun. altı sayısı da B olsun. Yani A noktası B noktasından küçüktür. dördün uzunluğu şöyle dört birim mutlak değerce. altının da uzaklığı böyle altı birim. İkisi arasındaki fark nedir? iki birimdir. Demek ki buradan şunu anlamamız lazım. Sıfırdan uzaklaşan doğal sayılar büyür, sıfıra yaklaşan doğal sayılar küçülür. Bir de sayı doğrusu üzerinde bulunan sayılar sağ tarafa doğru büyür, sol tarafa doğru ne yapar? Küçülür. Onluk sayma sisteminde basamaklar. Basamak neymiş? Bir doğal sayının rakamların her birinin bulunduğu yere basamak denir. Her bölükte üç basamak bulunur. Her bölükte üç basamak bulunur. Bölük neydi? Bölük de sayıların sağdan sola doğru üçerli gruplandırılmasına bölük deniliyordu. Onları da göreceğiz. Şimdi basamaklar sağdan sola doğru, şöyle yazarsam soldan sağa doğru birler basamağı diye başlar. Onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı, milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı, yüz milyonlar basamağı virgül üç nokta şeklinde büyür. Yani basamaklar bu şekilde sağdan sola doğru ne yapar? Ee, büyür.
Bir tane sayımız olsun. Bu sayı üzerinde basamaklarımızı anlatmaya çalışalım. Sayımız dört yüz elli üç milyon yedi yüz doksan sekiz bin yüz iki. Şimdi buradan baktığımız zaman iki birler basamağı, sıfır onlar basamağı, bir birler basamağı. Sağdan sola doğru içeride grup yaparsak buna bölük demiştik. Bu bölük birler bölüğü olur. Yine sekiz binler basamağı, dokuz on binler basamağı, yedi de yüz binler basamağı. Bunu da yine tekrar ediyorum. Sağdan sola içeride gruplandırdık. Buna da binler bölüğü dedik. üç milyonlar basamağı, beş basamağı, beş on milyonlar basamağı, dört de yüz milyonlar basamağı. Bunları da sağdan sola gruplandırdığımız zaman milyonlar basamağı deniyor. Yani bundan sonra da milyonlar, e, milyonlar bölüğü, e, milyarlar bölüğü, trilyonlar bölüğü şeklinde sayılarımız ne yapıyor? Genişliyor. Yani bir örnek daha yapalım buradan. Örnek biri inceliyoruz. Şimdi iki yüz yetmiş altı milyon dört yüz otuz sekiz bin yüz doksan beş. beş birler basamağı, dokuz onlar basamağı, bir yüzler basamağı, yüz doksan beş birler bölüğü. Bölük olarak belirtirsek. Şöyle de yazabiliriz buraya. Birler, bir daha deniyorum. Birler bölüğü. Evet. Şimdi sekiz binler basamağı, üç on binler basamağı, dört de yüz binler basamağı. Burayı da binler bölüğü, birler bölüğü, binler bölüğü ve altı milyonlar basamağı, yedi on milyonlar basamağı, iki yüz milyonlar basamağı. Burayı da milyonlar bölüğü diye okuruz. Şimdi sağdan sola gruplandırdık. Burasına birler, birler bölüğü. Yine üçerli saydık. Buraya da binler bölüğü dedik. Sağdan sola gruplandırdık. Buraya da milyonlar bölüğü dedik. Şimdi sayıları önce okurken önce bölük ismi söylenir. iki yüz yetmiş altı milyon dört yüz otuz sekiz bin yüz doksan beş diye ne yaparız? Bu sayıyı okuruz.
Şimdi örnek altıyı yapmaya çalışalım. İki tane örneğimizi bu şekilde sayısının basamaklarını yazınız demiş. Şöyle belirtiyorum. iki çarpı birler basamağı, o da iki. dördü yapıyorum. dört çarpı onlar eşittir kırk. üç çarpı yüzler basamağı eşittir üç yüz şeklinde. sekizden başlıyorum. sekiz çarpı bin eşittir sekiz bin. beş çarpı on bin eşittir elli bin. dört çarpı yüz bin eşittir dört yüz bin. altı çarpı bir milyon eşittir altı milyon. bir çarpı on milyon eşittir on milyon ve dokuz çarpı yüz milyon eşittir dokuz yüz milyon. Bu şekilde ne yaptık? Basamaklarını yazdık. Evet, bir tane daha yapıyorum. Yine dokuz çarpı birler eşittir dokuz. dört çarpı onlar basamağı eşittir kırk. beş çarpı yüzler basamağı eşittir beş yüz. üç çarpı binler basamağı eşittir üç bin. sekiz çarpı on binler basamağı eşittir seksen bin. dört çarpı yüz bin, yüz binler basamağı eşittir dört yüz bin. altı çarpı milyonlar basamağı eşittir altı milyon ve iki çarpı on milyon basamağı, on milyonlar basamağı eşittir yirmi milyon. Bu şekilde sayılarımızı basamaklarına ayırıyoruz. Buradan da bir örnek yapalım. altı çarpı bir eşittir altı. beş çarpı onlar basamağı eşittir elli. iki çarpı yüzler basamağı eşittir iki yüz. sekiz çarpı binler basamağı eşittir sekiz bin. dokuz çarpı on binler basamağı eşittir doksan bin. dört çarpı yüz binler basamağı eşittir dört yüz bin. Bunun hepsinin toplamı sayının kendisine eşit olur. dört yüz doksan sekiz bin iki yüz elli altı. Yani basamak değerleri toplamı sayının kendisine eşit olur. Evet, buradan bir örnek daha yapıyorum. dokuz çarpı birler basamağı eşittir dokuz. altı çarpı onlar basamağı eşittir altmış. yetmiş çarpı yüzler basamağı eşittir yedi yüz. beş çarpı binler basamağı eşittir beş bin. dört çarpı on binler basamağı eşittir kırk bin. iki çarpı yüz binler basamağı eşittir iki yüz bin. altı çarpı milyonlar basamağı eşittir altı milyon. üç çarpı on milyonlar basamağı eşittir otuz milyon. Ve beş çarpı yüz milyonlar basamağı eşittir beş yüz milyon. Bunların hepsinin toplamı sayının kendisine eşittir. Sayımız da beş yüz otuz altı milyon iki yüz kırk beş bin yedi yüz altmış dokuzdur.
Şimdi burada sorularımız var. Bu sorularımızı çözmeye çalışalım. Yukarıda verilen ve içerikleri farklı özdeş kartlar bir araya getirilerek farklı sayının okunuşları elde ediliyor. Buna göre aşağıdaki seçeneklerde yer alan sayılardan hangisi bu elde edilen sayılardan biri ol- olamaz? yetmiş sekiz bin dört yüz beş, yetmiş sekiz bin dört yüz beş, yetmiş sekiz bin dört yüz beş. Sıralıyorum. bir, yetmiş sekiz bin dört yüz, dört yüz beş, yetmiş sekiz bin dört yüz beş var demek ki. Evet. Burayı siliyorum. Şimdi başka seçenek elli yedi bin sekiz yüz dört. elli yedi bin, elli yedi bin, elli yedi bin var mı? Yok. Şöyle çiziyorum. sekiz yüz beş bin yetmiş dört. Hemen bakıyorum. sekiz yüz, sekiz yüz beş bin sekiz yüz, sekiz yüz beş bin yetmiş dört. yetmiş dört. Bu şekilde numaraladık. sekiz yüz beş bin yetmiş dört şeklinde numaraladık. Burası var. Evet, bu sayıyı bulduk. dört bin sekiz yüz yetmiş beş. dört bin sekiz yüz yetmiş beş. Bu da var. Olmayan sayımız şu gördüğünüz Bursa. E, altıncı soruyu yapmaya çalışalım. üç yüz yirmi üç milyon altı yüz altı bin dört yüz on dört. Yukarıda verilen doğal sayının okunuşu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şöyle bakıyoruz. üç yüz yirmi üç milyon altı yüz altı bin dört yüz dört demiş. üç yüz yirmi üç milyon altı yüz on altı bin dört yüz dört. üç yüz yirmi üç milyon altı yüz altmış altı bin dört yüz dört. üç yüz yirmi üç milyon altı yüz altı bin dört yüz on dört. Evet. D şıkkını işaretledik.
Yedinci soru beş yüz beş milyon kırk bin dört. beş yüz beş milyon kırk bin dört. beş yüz beş milyon kırk bin dört. beş yüz beş milyon, şöyle yazıyorum. beş yüz beş milyon kırk bin dört. Şu sayıyı bulacağız. beş yüz beş milyon kırk bin dört. Yukarıda verilen ve içerikleri farklı özdeş kartlar bir araya getirilerek farklı sayıların okunuşları elde ediliyor. Buna göre aşağıdaki seçeneklerde yer alan sayılardan hangisi bu elde edilen sayılardan biri olamaz? E, altmış iki bin beş yüz dokuz. altmış iki bin beş yüz dokuz. Bu var. iki yüz beş bin altmış dokuz. iki yüz beş bin iki yüz beş bin altmış dokuz. Bu da var. dokuz yüz iki bin altmış beş. dokuz yüz iki bin altmış beş. Bu da var. Şu olamaz. Olmaması lazım. dokuz yüz üç bin dokuz yüz üç bin üç bin yok. Evet. Rakamları farklı sekiz basamaklı en büyük doğal sayının on binler basamağında bulunan rakam ile rakamları farklı sekiz basamaklı en küçük doğal sayının yüzler basamağında basamağında bulunan rakamın toplamı kaçtır diyor. Rakamları farklı sekiz basamaklı en büyük doğal sayı. Şimdi rakamları farklı olacak. En büyük sayı olacak. Şöyle yazıyorum. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle içeride gruplara ayırırsak sekiz basamaklı sayı olur bu. Bu sayının rakamları farklı sekiz basamaklı en büyük doğal sayının on binler basamağında bulunan, birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağında bulunan, on binler basamağında dört bulunuyor. Rakamları ile rakamları farklı sekiz basamaklı en küçük doğal sayının yüzler basamağında bulunan. Şimdi en küçük olunca şöyle yazıyoruz. bir, sıfır, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gruplandırıyorum bunu da. Şöyle. Evet. En küçük doğal sayının yüzler basamağında bulunan birler, onlar, yüzler. Burada da beş.
Rakamın toplamı kaçtır diyor. dört ile beşi toplarsam dokuz yapar. dokuzu işaretliyorum. sekizinci soruda da yukarıdaki verilen rakamları birer defa kullanarak yazılabilecek en küçük ve en büyük sekiz basamaklı doğal sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi sekiz basamaklı sayıyı en büyükten en küçüğe doğru ne yapalım? Yazalım. sekiz, yedi, altı, beş, dört, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, bir, sıfır. Bu en büyük sayı. Şimdi en küçük sayıyı yazacağım. bir, sıfır, üç, dört, beş, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunun toplamını istiyor. Burası sekiz. Zaten sekiz bir tane var toplamda. Burası da sekiz. dokuz, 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 dokuz. Evet. yedi, dokuz. Evet, şu şekilde alıyoruz. dört rakamları farklı. dokuz basamaklı en büyük doğal sayının milyonlar basamağında bulunan rakam ile rakamları farklı dokuz basamaklı en küçük doğal sayının binler basamağı bulunan rakamın çarpımı kaçtır? Yine dokuz basamaklı dediği için sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuz basamaklı. En büyük doğal sayının milyonlar basamağında bulunan rakam. Burada altı bulunuyor. Küçükten büyüğe yazıyorum. bir, sıfır, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne yaptık? Küçükten büyüğe yazdık. Bunun da en küçük doğal sayı binler basamağında bulunan rakam binler basamağında beş bulunuyor. İkisinin çarpımı altı çarpı beş eşittir otuzdur. altmış yedi milyon beş yüz yedi bin iki yüz elli yedi. altmış yedi milyon beş yüz yedi bin iki yüz elli yedi. Yukarıda okunuşu verilen sayı ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Binler basamağında beş yüz yedi sayısı vardır. Binler basamağı vardır. Milyonlar basamağında altmış yedi sayısı vardır. Evet. Vardır. yüz milyonlar basamağında altı rakamı vardır. Hayır, yoktur. yüz milyonlar, bir milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar basamağında altı basamağı yoktur.
Dokuzuncu sorumuz birler bölüğünde üç yüz beş. üç yüz beşi yazıyorum. Milyonlar bölüğünde yetmiş altı, yetmiş altıyı da şuraya yazıyorum. Ve binler bölüğünde seksen olan sıfır seksen. Doğal sayı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? yetmiş altı milyon seksen bin üç yüz beş. B şıkkı. Evet. Onuncu sorumuz aşağıda bir doğal sayının bölüklerindeki sayılar verilmiştir. Birler bölüğü altı. Birler bölüğü altı. Evet. Milyonlar bölüğü üç yüz yirmi altı. üç yüz yirmi altı. Binler bölüğü altı. üç yüz yirmi altı milyon altı bin altı. üç yüz yirmi altı milyon altı bin altı. Sayısını ne yaptık? Bulduk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.